YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Buralar ekin, buğday ekini görüyorsunuz. Bereket, bu sene yağış vardı. Bu videomuzda Uluun ve Söke undan bahsedeceğimiz için biraz da doğal olarak buradan yapmak istedim canlı yayını. Borsamız yükselişlere başladı arkadaşlar. Sizler de güzel hisseler tabii ki almak niyetindesiniz. Bu yükseliş sürecinde iyi hisseler almak, kazanmak borsadaki asıl amacımız haline sizler de iyi hisseler hangileri, hangi hisse buralardan alınır, hangi hisseler yükselecek sorularını her zaman alıyoruz. Cuma günü artı altlarda kapatan Uluğun'la tabii ki onun ekürüsü olan, yani e, satın aldığı sökeyi de, söke onu da, söke değirmenciliği de halka arz yaptı. E, İkisi ayrı bir hisse olmuş oldu. Uluğun yirmi sekiz doksanlarda, Söke ise on üç otuz altılarda kapattı ve yükselişine geçirmesine rağmen ben gıda hisselerindeki yükselişlerin en fazla etkileyeceği hisselerden birisi olarak unu, Uluğunu gönül rahatlığına söyleyebilirim. Buralardan alabilirsiniz arkadaşlar. yirmi sekizlerden, yirmi dokuzlardan bilhassa Söke unu on beş aşağısından, on üçlerden, on dörtlerden toplamanızı e, tabii ki kanalımızda kesinlikle al sat tavsiyesi vermiyoruz. Ama görüyorsunuz bu sene e, buğdayın fiyatı yükseleceği kesin. Şu şekilde göstereyim size. Bu sene e, gelecek olan, gıdaya gelecek olan zamlarda unun, ekmeğin fiyatının yükseleceği kesin arkadaşlar. Ve bu da gösteriyor ki geçen seneki hareketlerini, geçen sene Haziran'da Uluğun on beşlerden otuzlara kadar yükselmişti. Hatta güz aylarında kırklara kadar çıkmıştı. Daha sonra tabii geriledi. Şu an yirmi sekizlerde Uluğun buralardan toplanabilir. Söke un, Ekürüsü Söke un, Söke, Söke değirmenciliği satın alan Uluğun, onu da halka arz yapmıştı. O da şu an on üç otuz altılarda ve on beş aşağısında bunu da toplayabilirsiniz arkadaşlar. Yani önümüzdeki dönem içerisinde ben gıda hisselerinde yükseliş bekliyorum. Alınabilecek en güzel hisselerden birisi de Orçay. Tabii çaya yüzde kırk üç nokta yetmiş gibi bir zam gelince marketlerde BİM'le yüz birde herkes açıkçası çay stoğuna yöneldi. Herkes ikişer üçer çayı alan gitti. Çünkü zam marketlere yansımadan herkes ucuzdan almak istedi. Ve nitekim Orçay'da iki gündür yükselişler gösterdi. Hatta Perşembe günü müydü tavan yaptı. Cuma günü de artılarda kapattı. Uluun içinde, Söke un içinde ben bunların gıda hisselerinin yükselişlerini açıkçası bekliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Gıda hisselerinde Orçay, Uluun, Söke Değirmencilik, Penguen Gıda, daha birçok gıda hisselerini aslında toplamanızı öneririm ama bugün ekin tarlasından da canlı yayın yaptım. Unun yükseleceğini, buğdayın yükseleceğini, fiyatların bu sene daha da yükseleceğini. Hayırlısıyla bakalım inşallah borsada güzel dönemler geçireceğiz. Her ne kadar enflasyona karşı e, borsa e, düşüşlerde olmuş olsa da e, şimdi şöyle arkadaşlar, bir hisse aldığımız zaman e, yani beşten ona kadar çıkanlar var. beş kat, on kat, yirmi kat yapanlar var. Şu an hangi yatırım yapsanız beşi on katını vermez. Altın alsanız ne yapıyor? yirmi ikiden yirmi beş yirmi altı yapar. Hektar sırf yirmi ikiden otuz iki yaptı yani on on beş günde. Veya bir hisse aldığınız zaman kar etme oranınız daha yüksek. Şu an bir hele hele ki şu an borsamızın düşüşlerde dediğimiz, yani diplerde dediğimiz, şu an buralardan toplanır dediğimiz hisseleri aldığımız zaman ne döviz, ne altın, ne başka bir yatırım borsaya kesinlikle uymaz. Bu dönemlerde alabileceğiniz güzel hisseler size önümüzdeki süreçte beş altı ay içerisinde belki hiçbir yatırımda kazanamayacağınız gelirleri sizlere sağlar. Enes Kızıltoprak e, Tukaş demiş. Tukaş da gerçekten e, sağlam hisselerden birisi. O da yükselecek gıda hisselerden birisi, güzel söylemiş. E, Tukası. E, zararda olan kardeşlerimiz varsa şu an zaten endeks tarihinin en üst seviyesinde beş bin altı yüzlerde. beş bin altı yüzün üstlerini görmemişti. beş bin beş yüz bu, bu aralardan düşüşler yaşamıştı. Önümüzdeki hafta yani pazartesi itibariyle ben açıkçası yine e, yeşil artı yeşil artı kapatmasını bekliyorum ve altı bin iki yüzleri bu hafta görürsek e, harika olur. E, hisselerde yükselişler devam ediyor. Para kazanma zamanı, borsaya girme zamanı, borsada şu an alım zamanları, borsadan kaçma zamanları değil arkadaşlar. E, elinizdeki nakitleri borsaya gönül rahatlığına, bir aylığına, bir haftalığına, günlüğüne yatırabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular, sormak istediğiniz hisseler varsa canlı yayındayken kardeşlerimize teşekkürler ediyorum. Abone olmayan kardeşlerimiz, bizi izleyen kardeşlerimiz de varsa ki oluyor. Bunlar da kanalımıza aşağıdaki abone butonuna bassınlar arkadaşlar. Like butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Biz her zaman canlı yayınlarımızı devam edeceğiz. Gerek buğday için ekin tarlasında, gerek gerek her yerde biz canlı yayınlarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Borsanın yükselişini takip edeceğiz. altı bin iki yüzlere gelecek dedik. altı bin iki yüzlere gelmesini de takip ediyoruz. Takip edeceğiz. Canlı yayınımızda yükselecek hisselerden vereceğiz, tanıtacağız, analiz yapacağız. WhatsApp grubumda hafta içi hisseler veriyorum. WhatsApp grubumda topluluk bölümünde numaram var. Oradan alıp WhatsApp grubuma iletişime geçip WhatsApp numarama üye olabilirsiniz arkadaşlar.
Valla doğada video çekmek de güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yeşil buğdayda serinlikte de çekmek açıkçası güzel oluyor. Sormak istediğiniz hisseler varsa yine sorabilirsiniz arkadaşlar. Peki görüşmek üzere. Beni izleyen takipçilerim, herkese teşekkürler. Like butonuna basmayı unutmayın. Takip etmeyip de bizi izleyen kardeşlerimiz de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Biz her zaman canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Her zaman hisseler vermeye gayret ediyoruz. Ee, İnşallah öngörümüz altı bin iki yüzler, daha sonra yedi bin sekiz binleri görecek dedik. Üstüne ısrarla bastık, ısrarla bastık ve e, inşallah seçimden sonra dedik, birinci seçimden sonra dedik, ikinci turdan sonra dedik ve artık yükseliş rallisi başladı. Döviz de yükselişlerde ama hiçbir şey borsaya uymaz. Penguen Gıda, Tukas, e, Van Gıda, daha birçok gıdaları aslında buralardan gönül rahatlığından toplayabilirsiniz. Ben önümüzdeki aylar içerisinin e, bu aydan itibaren gıda hisselerinin coştuğu dönemler olacak diye sizlere buradan gönül rahatlığına söyleyebiliriz. Tabii ki kanalımızda kesinlikle arkadaşlar al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Kanalımızda sizlere hisselerin analizlerini, gidebilecek hisseleri sizlere elimizden geldiği müddetçe buradan aktarmaya gayret ediyoruz. Kanalımız her zamanki gibi kurulduğundan beri sizlere tek amacı yardımcı olmak, yanlış bilgiler vermemek, yanlış hisselere, yanlış alanlara yöneltmemek, elinizdeki hisseleri zararına sattırmamak ve sizleri doğru hisselerde, doğru yönlerde ilerlemenizi sağlamak kanalımızın birinci amacı arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup destek olup önümüzdeki günler içerisinde borsayı hep beraber takip edip güzel paralar kazanmak dileğimiz. E, Saimcan Avot gider mi demiş. Avot da buna dahil. Gıda hisseleri dediğim mi? Avot da illa içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Borsamızın e, şu an aşağılar dipleri de dediğimizin dönemler içerisinde bankalar e, biraz hareketli geldi ama bilhassa gıda hisselerinde hiçbir hareketlilik yaşanmadı. Çimento hisseleri, inşaat hisseleri daha yükseldi. Gayrimenkul hisseleri yükseldi ama gıda hisseleri bir türlü o hareketliliği yaşamadı. Önümüzdeki günler içerisinde inşallah gıda hisselerinden bu hareketleri bekliyoruz arkadaşlar.
Allah doğada canlı yayın yapmak güzel arkadaşlar. Bu yeşillikte, bu serinlikte, bu gölgede, ekin tarlaları içerisinde, başaklar içerisinde bere, bereket var inşallah bu sene bayağı yağışlar e, oldu arkadaşlar. E, un fiyatları yine de yükselecek bu sene. E, bu uluğuna, bilhassa uluğuna, petuna, Söke değirmencik Söke etki edecek. E, uluğun kırklara kadar yükselmişti. yirmi sekizlerde şu an ben e, otuz aşağısı toplanabilir. E, Söke değirmencilikte on beş aşağısı toplanabilir. E, hedef Söke onda yirmi beşler, e, Uluğunda hedef elli üzeri arkadaşlar. E, benim öngörüm bu. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Beni takip eden herkese sevgiler, saygılar. Like butonuna basıp bizi takip etmeyi unutmayın.